Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Pulsar NS200 motosiklete soketli uçak kanadı modülü takacağız. Şimdi Pulsarlarda şu arka bölümde artçının oturduğu seleyi anahtarla açıp seleyi kaldırdığımızda alt tarafta şu soket yuvasının içerisinde soket grubu çıkıyor. Bu soketlerin içerisinde şu üçlü olan soket arka stop ve arka park lambasının soketidir. Ürün bu şekilde. Yine iki soket var. Bu soketleri karşılıklı olarak çıkarttığımız soketlerin arasına monte ediyoruz. Herhangi bir kablo kesme işlemi olmuyor. Montaj 5 dakika sürer. Tek elle yaptığım için biraz uzun sürdü. Evet. İki soketi taktığımızda montaj tamamlanmış oluyor. Şimdi motorumuzu çalıştıralım. Evet, uçak kanadı modülümüz bu şekilde. Şu an şimdi bir de frene basalım. Frenden çektik. Bir daha fren basalım. Ben bu modu seçtim. İçerisinde daha 7 mod daha var. O modları da kullanabilirsiniz. Mesela size tek atımlı uçak kanadını göstereyim. Modülün üzerindeki mod değiştirme tuşuna basılı tutuyoruz. Evet, bakın şimdi tek yanıyor. Bir daha basılı tutalım, çift alalım. Şu anda tekrar iki çakarlı moda aldık. Şimdi ürünü kablo soketinin yanına yerleştirelim. Evet, montaj tamamlandı. Modülümüzü şuraya koyduk. İki tane cırt kelepçeyle de şu kablo bağını sabitledim ses yapmaması için. Servise garantiye giderken soketi çıkartıp modülü hemen alabilirsiniz. Garantiden çıkma endişesi duymanıza gerek yok. Eski haline getirip bakımlara tekrar girebilirsiniz. Bakımdan çıktıktan sonra da takması sadece iki soket. Çok basit. Şimdi selemizi kapatalım.
Evet, ürünümüz bu şekilde hazır. Motorumuzu bir çalıştıralım. İsteyenler için modüle ek olarak ışıklı şu reflektörden de yanına monte edebilirim. Bunu da tekrar yukarıdaki modülden ayrı bir soket alarak o sokete takarak kullanabilirsiniz. Yukarıdaki stop ışığımızla birlikte bu da aynı şekilde yanıp sönecektir. Ben kendi ürünümü şu an için bu üründen takmadım. Yani bu ışıklı reflektörden. İlerleyen zamanlarda takmayı düşünebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.